Şimdi arımızı bilinçleştirdik. Yani diyelim ki her böyle geldiğinde, buraya geldiğinde dıt sesi çıkarıyor. Şimdi bir hikaye var. Şey, kara sinekle arının hikayesi. O hikayede arıyla ve kara sinek arkadaş olmuş. O arkadaş olan sinekler, pardon, işte böcekler birlikte çok güzel yerlere gidiyormuş. Bir gün bir yere gitmişler. İsmi de sinek kapanıymış. Yani onun içinde bal varmış. Kara sinek gel burada bal var birlikte yemeyelim demiş. Ve sonra o bitki, o sinek onun içine girip fış diye bir onu kıstırınca sineğin işi bitmiş. O yüzden sinek kapanı demişler. Şimdi o yüzden arı bilinçlenmiş. Şimdi her geçerken üç tur atıp geçmeye şey yapıyor. Şimdi başlatalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.